The Fresh Fish, taze balık. Mike was ready for bed. Mike yatağa gitmeye hazırdı. It was eleven o'clock. Saat on birdi. He had to get up early the next day. Bir sonraki gün erken kalkmak zorundaydı. The next day he was going to fishing. Bir sonraki gün balığa çıkacaktı. Fish wake up early. Balıklar erken uyanır. They look for food early in the day. Onlar günün erken saatlerinde yemek ararlar. They look for food late in the day. Aynı zamanda günün geç saatlerinde de yemek ararlar. Kim? Balıklar yani. The best time to fish, yani balığa çıkmak için en iyi zaman, is early or late in the day. Yani günün erken veya geç saatleridir. That is when the fish are hungry. İşte bu saatlerde, yani that bu saatlerde balıklar açtır. Mike set his alarm. Mike alarmını kurar. He set his alarm at five o'clock. Five o'clock. Yani alarmını saat beşe kurar. The next day, bir sonraki gün, he would start fishing at six o'clock. Kendisi saat altıda balığa çıkacaktı. He wanted to catch four or five fish. O dört beş balık yakalamak istedi. If he caught, if he caught four or five fish, eğer dört beş balık yakalamış olsa, olsa he could eat fresh fish all week. Tüm hafta boyunca taze balık yiyebilecekti. Fresh fish is the best fish. Taze balık en iyi balıktır. Mike went to bed. Mike yatağa gitti. Değerli arkadaşlar, böyle bir çeviri, çeviri yaptık. Ee, umarım yararlı oluyordur arkadaşlar. Herkese kolaylıklar diliyorum.